Herkese kocaman bir merhaba demek istiyorum arkadaşlar. Bugün bomba gibi bir video ile geldim karşınıza. Çok fazla bağıramıyorum tabii ki de, biliyorsunuz iki tane bebeğim var. Onlarla birlikte aslında video çekmek benim için bir tık daha zor ama ben yine karşınızdayım. Çünkü bu yöntemi bilmenizi, uygulamanızı ve çok çok memnun kalmanızı istiyorum. Bu videomuzda batıklarla ilgili konuşacağız. Böyle hani kollarımızı, bacaklarımızı alırız da oralarda siyah siyah batıklar olur ya. Bu gerçekten insanı çok rahatsız ediyor. Özellikle bacaklardaki batıklar beni inanılmaz rahatsız ediyor. Zannediyorum ki herkes tamamen o batıklara bakıyor. Gerçekten çok kötü duruyor. Yani hani bir şey sürdüğünüzde bile o batıklar pıt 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 ortaya çıkıyor ve gerçekten kötü bir görüntü oluyor. Sizin de çok rahatsız olduğunuzu biliyorum. Bir de o batıklar iltihaplı sivilceye dönüşünce gerçekten çok kötü oluyor. O yüzden Tuğçe bize kesin bir şey göster ve gerçekten işe yarasın diyenler doğru videodasınız. Şimdi size göstereceğim. Ürünümüz çok fazla kullanılmış gördüğünüz gibi. Çünkü elimde stoğum yok. Ben de bu videodan sonra hemen alacağım. Bu kabak lifli sabunlar arkadaşlar. Sabun deyince aşırı derecede bir ön yargı oluşuyor. Aman cildimiz kuruyacak, aman şöyle olacak, pul pul dökülecek. Arkadaşlar hayır, öyle bir şey asla yok. Öyle bir şey olsa zaten ben size ürün önerir miyim? Asla cildinizde bir kuruma söz konusu değil. Hatta bunu kullandıktan sonra cildiniz yumuşacık oluyor arkadaşlar. Şöyle tekrar göstereceğim size. Gerçekten çok fazla kullandığım için bitmeye yakın. Şöyle görebilirsiniz. Hani kabak lifi kaldı. Sabunlar böyle yer yer azıcık kaldılar. Gerçekten inanılmaz güzel bir ürün. İlk geldiğinde sert oluyor. Bunu kullanırken ilk böyle sıcak suyun altında birazcık bekletiyorsunuz. Hatta ilk aldığınızda direkt kullanmaya başlamayın. Bir gün boyunca böyle ufacık bir suyun içerisinde bekletin. O kabak lifi yumuşasın. Ondan sonra kullanmaya başlayın. İnanılmaz güzel bir şey arkadaşlar. Yani bu batıkları tamamen yüzeye çıkarıyor. Oralarda iltihaplı sivilce oluşmasını engelliyor. Batıkların ucunun çıkmasını sağlıyor. Aynı zamanda sizin o kıllardan tamamen arınmanızı sağlıyor. Gerçekten çok güzel. Ben böyle uygun fiyatlı olup hemen işe yarayan şeyleri çok seviyorum ve size önermeyi de çok seviyorum. Siz de alıp kullanmayı çok seviyorsunuz. O yüzden teşekkür ediyorum. Aldınız geldi elinize şöyle çok güzel dokulu olan bir sabun. Bu bayağı bir kalıp sabun. Ekrana fotoğrafını yollayacağım. Ben dediğim gibi bir aydır, 1,5 aydır sürekli bunu kullandığım için bu hale geldi. Aldınız, direkt kullanmıyorsunuz çünkü çok sert. Teninize dokundurduğunuz zaman zaten anlıyorsunuz, şöyle parçalar gibi yapıyor. Çünkü çok sert dediğim gibi. Bunun üzerine güzel ılık suyunuzu boşaltıyorsunuz. Bu yarım gün boyunca bekliyor ve o suyun etkisiyle şuradaki lifler yumuşuyor. Yumuşadıktan sonra zaten yaptıkça yapasınız gelecek. O yüzden acele etmeyin. Onun yumuşamasını bekleyin. Sonrasında bu kabak lifini alıyorsunuz ve güzelce banyoda bütün Teninize, vücudunuza bunu masaj yaparak uyguluyorsunuz. Zamanda kalçanıza da güzelce dairesel hareketlerle uyguladığınız zaman selüliti azalttığı söyleniyor. Ben bu ara başladım. Size bununla ilgili fikir vereceğim. Sonrasında kılların tersine tersine bunu güzelce masaj yaparak uyguluyorsunuz. Bakar mısınız şunun güzelliğine, gözenekli gözenekli. Böyle lif, kese her şeyi bir arada yapmış oluyorsunuz. Hem kılları temizlemiş oluyorsunuz. Oluşabilecek iltihabı engellemiş oluyorsunuz. Hem de sabun formunda olduğu için zaten cildinizi, vücudunuzu kirlerden arındırmış oluyorsunuz. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Bu kadar uygun fiyatlı, çok işlevli ürünleri çok çok seviyorum biliyorsunuz. O yüzden sizlere öneriyorum. Birkaç tane marka kullandım. Hepsinden de çok memnun kaldım. Memnun kalmadığım bir iki tane olmuştu. Onları direkt zaten listemden çıkardım. Bir de sadece memnun kaldıklarımı ekleyeceğim ki siz de memnun kalın. Çünkü kabak lifi ve sabunun çok iyi olması lazım ki gerçekten etki edebilsin. Gerçekten çok güzel sonuçlar alacaksınız. Yani böyle tersine tersine dediğim gibi masaj yaptığınız zaman o kılların asla ve asla batmadığını göreceksiniz. Söylediğim gibi uygularsanız bu arada her gün kullanabilirsiniz. Ben bildiğiniz her gün bunu kullanıyorum duşta ve gerçekten çok faydasını gördüm. Hiç batık kalmadı. Koltuk altınıza da yapabilirsiniz. Zamanla koltuk altınızın da yumuşacık ve o kararmalarının geçtiğini de göreceksiniz. Her işe yarıyor arkadaşlar. Bunu çok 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 yönlü kullanabilirsiniz. Hatta geçenlerde hani bu tarz kabak liflerinin çok fazla cilde aslında sürünmemesi gerekiyor. Yani her gün sürmeyeceksiniz tabii ki. Ben saçlarımı boyadığımda şu kısımlarda boya kalmıştı. İşte bununla şöyle masaj yaparak uygulama yaptım ve çıktığımda o boya kalmamıştı. Normalde elinizle masaj yapsanız duş sonrası o boya kalıntısı asla geçmez ama bununla geçirdim. Ben bence kesinlikle deneyin. Pul pul dökülmeler varsa vücudunuzda, kararmalar varsa, batıklar varsa, kıllarınız düzensiz bir şekilde uzuyorsa biri bu tarafa, biri bu tarafa. Çünkü bu kabak lifiyle masaj yaparak uygulama yaptığınızda o kılların hepsinin aynı yöne çıktığını da göreceksiniz. Bunu deneyin arkadaşlar. Denemeden hiçbir şeyi önermiyorum. Hatta zaten bunu önerdiğim arkadaşlarım böyle ya işte işe yarar mı yaramaz mı diye yaklaşmışlardı ama alıp kullandıktan sonra bana teşekkür ettiler. Ben eminim ki bu videodan sonra alan herkes buraya tekrar dönüp bana teşekkür edecek. Her zamanki gibi mutlu olacağım tabii ki de. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Çok kısaydı zaten. Çok üzerine konuşmaya da gerek yok. Bunu yaptıktan sonra bolca cildinizi nemlendirmenizi öneriyorum. Çıktıktan sonra bol bol vücut losyonuyla ya da nemlendirdiğinizle vücudunuzu nemlendirin. Ondan sonra pamuk gibi olacak cildiniz. Bana güvenin. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Aşağıya listemi bıraktım. Bay bay.